Her atakta 4'e 2'yiz. Her atakta 5'e 3'üz. Her atakta 6'ya 4'üz defansta. Adamlar geliyor, gidiyor, geliyor. Gol atma ihtiyacı yok. Biz defansa dönmüyoruz. Bu kadar olmaz. Ha, Uğurcan 6 tane gol yedi. Kim eleştirebilir? Ha, bir iki golü konuşabiliriz. Çıkarabilir mi diye. Ya bir kaleci daha kaç tane kurtarsın bir maçta?
Dur hemen bakayım ona.
Maç önü dedim ki Uğurcan'a çok ihtiyacımız var bugün dedim, değil mi? Çok kurtarış yapması lazım dedim.
Dedim.
Bu kadar kurtarış yapacağını da tahmin edemezdim. Ama bu kadar pozisyon verir mi? Ne bil. 13 tane net pozisyon var he.
6 kurtarışı var zaten.
Ya 6'sı da net. Net bak.
Aynen.
Öyle lay lay lom değil. Net kurtarış var. Karşı karşıya da var Nico'nun.
Var.
Nico Allah'tan avuta vurdu bugün. Konya'dan Kayseri'ye vurdu bir tane ilk yarı.
Evet.
Yamal Allah'tan iki tane çok kötü vurdu. Yani onlar da atsa şu an onu yemiştik.
Çok daha
Ya şu an saat kaç ya?
ne oldu?
23.43.
23.43.
Şu 17 dakika geçsin, pazartesi günü yeni güne başlamak istiyorum ya.